Meyve suyu getirdim, al iç.
Tam kınam tamamlanmışken gelip berbat ettiler. Bu arada düğünümden önce bütün dans hareketlerimi prova ettim. Kim bilir ne zaman evleneceğim. <laughs> Düğünüm kesinleşsin, büyük bir kutlama olacak ve 40 gün 40 gece kutlama yapılacak. <laughs> Bu arada Dani, sen de benim gibi düğünden önce bunlara hazırlanmalısın, olur mu canım?
Hayır olmaz abla, çünkü ben senin kadar erken evlenmeyeceğim.
Ne? Ben de evlenmiyorum ama her şeyi çoktan hazırladım. Kim bilir ne zaman damat bulacağız, Tanrı bilir. O yüzden hazırlıklı olmalıyız, anladın mı? <laughs> Ne zaman birinin çıkıp teklifte bulunacağını bilemezsin.
Ay abla, kimsenin teklifte bulunduğu yok. Ben gidiyorum.
Hey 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 hey! Ha dinle. Herhangi biri sana teklifte bulunabilir. Evlilik kaderde yazılıdır. Kim bilir sana beyaz atıyla kim gelecek? <laughs> Her neyse, bu akşam Dakş'ın doğum günü için kuaföre geç kalıyorum. Gidip güzelce hazırlanayım. <laughs> Kim bilir belki de beyaz atlı prensim gelir canım.
Abla.
<laughs> Bu arada Dakş nerede?
Önemli bir toplantıya gitti. Revari'den bir muhtarla görüşecek. İsmi neydi? Evet, Virendra Pratap Singh.
Efendim?
Patronunun gelmesine daha ne kadar var? Virendra Pratap Singh gereksiz yere bekletilmeye alışık değildir. Böyle söyle.
Dakş Shekhawat da aynını düşünüyor Bay Virendra. Bekletmeyi hiç sevmem. Yine de sizden özür dilerim tabii. Yolda çok güzel çiçekler gördüm de o yüzden durmam gerekti. Biraz geç kaldım.
Güzel güllerin dikenleri de olur. Hem de öyle dikenlerdir ki bir kez girdi mi hayat boyu çıkartamazsınız.
Siz de pratik birisiniz sanırım. Çok güzel. Pratik insanlarla iş yapmayı severim ben. Hoşuma gider. Hem zaten yani Beni bir süredir bekliyordunuz değil mi? O yüzden size bunun için %10 daha fazla ödeme yapacağım.
Seni bir saat beklediğim için %10 mu vermek istiyorsun? Kusura bakma ama iş dünyasında çok acemisin sanırım. Bu kısa süre için büyük bir zarar.
Kazanmak ve kaybetmek işin doğasında var Bay Virendra. Ama ben sırf para için iş anlaşması yapmam. Bu arada hakkınızda çok şey duydum.
Anlaştık diyebiliriz. Şimdi bana %10 daha fazla vereceksin.
Anlaştık. Birkaç güne belgeleri gönderirim, tamam mı? Bay Virendra, artık iş ortağı olduğumuza göre bu ilişkiyi bir adım öteye taşıyalım mı? Bugün doğum günüm. Ablam da küçük bir parti düzenliyor. Gelir misiniz acaba? Sizi davet ediyorum.
Doğum gününüz kutlu olsun. Ama ben partileri sevmem. Kusura bakmayın. Ben otelimde kalacağım. Yarın sabah da Revari'ye geri döneceğim. Bu arada davet için teşekkür ederim. Görüşürüz.
İlginç bir adam. Onunla çalışmak eğlenceli olacak. Değil mi Dani?
Dikkat edin. İyi misiniz? Hanımefendi, iyi misiniz?
Affedersiniz efendim, çalışanımızın dikkatsizliğinden valiz yere düşmüş. Onun adına sizden özür dilerim ben.
Düşürdüğü iyi olmuş. Benim adıma teşekkür edin. Eğer yapmasaydı onunla tanışamazdım. <laughs>
Dikkatli olun.
Ay. Au, bileğimi mi burktum? O. Ay, Tanrım, o üstüne basamıyorum. Lanet olsun. Ah. Ah. Ay. Ah.
Evet abla.
Aa, tatlım kuaföre geldim ama yürürken takılıp bileğimi burktum. Beni gelip alır mısın ne olur?
Ne? Evet hemen geliyorum.
Teşekkür ederim. Sana adresimi göndereceğim, tamam mı? Görüşürüz. Prensim nerede? Nereye gitti? Ay, ne kadar da yakışıklı bir adamdı. <laughs>
Efendim, odanız birazdan hazır olacak. Lütfen burada biraz bekler misiniz? Odanız hazırlanınca size haber vereceğim. Affedersiniz efendim.
Çadni abla nerede?
Anahtarınız.
Olamaz. Telefonu da çekmiyor. Acaba üst katta olabilir mi? Bir saniye, asansörü durdurun lütfen. Durun, durun bir saniye.
Efendim? Efendim iyi misiniz?
Bir şey yok. Sadece başım döndü.
Efendim isterseniz biraz oturup dinlenin. Lütfen bu tarafta. Ben size su göndereceğim.
Abla neredesin?
Seni otelin girişinde bekliyorum.
Ben de içeri geçtim. Resepsiyonda bekliyordum seni.
O zaman otoparkta buluşalım. Arabada bekliyor olacağım. Birlikte eve geçeriz, tamam mı?
Tamam olur, geliyorum.
Efendim, odanız hazırlanmıştır.
Merhaba. Dakş nerede?
Aa, nasılsın?
Saatlerdir onu bekliyorum.
Ben de iyiyim.
Bekliyoruz.
Birazdan gelecek.
<laughs> Tamam.
Siz keyfinize bakın, tamam mı?
Tamam. Tabii.
Gelir biraz.
Ne oldu dostum? Neden böyle gerginsin?
Ay, çok gerginim abi. Teklif edeceğim ama konuyu nasıl oraya getireceğim bilmiyorum ki. Çok gerginim.
Git ve konuş.
Nasıl gidip konuşayım ki? Şu an çok stresliyim.
Al. Tut bunu ve aşağı inip insanlarla biraz konuş, tamam mı?
Çadne abla, senin neyin var böyle? Biraz biraz ciddi ol lütfen.
Aa, hey!
Ben gidiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.